Şunun. Afiyet olsun, kesmiş yemiş. <laughs> Yani çok güzel eti var değil mi abi bu arada? Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Bıldırcın Süs Tavukları kanalımızdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yine Manisa'da çok değerli ve sevdiğim abim Dağıstan Yıldırım abimin yanındayız. Dağıstan abimle bir gönül dostluğumuz var arkadaşlar. 4 senedir tanışırız. 4 senedir bizi hiç bırakmadı. Gerek sosyal medyada olsun, gerek arayarak, gerek her yoldan bizi hiçbir şekilde bırakmadı arkadaşlar. YouTube'da da sıkı takipçimiz. Yanına geldik. Yerlerini gezeceğiz. Hayvanlarını gezeceğiz, göstereceğiz. Yine tavukları var. Bizden aldığı, yumurtadan çıkarttığı bıldırcınları var. Hepsini göstereceğiz arkadaşlar. Dağıstan abi teşekkür ederim tekrardan beni çağırdın.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abicim. Abi nasılsın, iyisin inşallah?
İyi şükür, ayaklarına sağlık geldiğin için.
Allah iyilik versin abi. Kaç tane hayvan var abi toplam?
Kuzu koyun 400.
Kuzu koyun 400 tane hayvan var arkadaşlar. Yine gelin kuzulara bakalım. Yine bir gezelim bakalım nasıl. Hey maşallah maşallah. Arkadaşlar yine doğal yaşam, sade yaşam. Her zaman sadelikten yana olduk biliyorsunuz. Her zaman doğaldan yana olduk. Dağıstan abim de burada gününün önemli bir vaktini zaten hayvanlarla iç içe geçiriyor. Hayvanlarla uzaktan yakından güzel bir ilişkisi var. Yani bizim gibi düşünün Dağıstan abimi de. Biz nasıl mesela kuşlara böyle hastalanıyor bakıyoruz, aç oluyor karınlarını doyuruyoruz. Dağıstan abim de aynı şekilde bir anne baba şefkati gösteriyor hayvanlara. Zaten hayvanlar da mutlu hallerinden görüyorsunuz. Yemlerini yiyorlar. Kuzular da var maşallah büyümüşler. Gel seni tutayım. Gel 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 gel. Gel seni tutayım bakalım gel. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz maşallah. Hepsi birbirinden güzeller. Değil mi senin? Değil mi benim kuzum, benim kuzum? Şunun tipe bak şuna. Şunun tipine bakın arkadaşlar. Dağıstan abimde de var. Şöyle. Kuzulara ayrı bir ilgim var arkadaşlar. <laughs> Nasıl var ya?
Bunu elle beslediğimiz için bize alışkın.
Elle mi besledin abi? Annesine şey yapmadı değil mi? Anne.
Annesi de alıyor da yedek takviye yapıyoruz.
Ha. Şunu. Maşallah size, maşallah size. Geçin bakalım. Böyle yerlere gelince arkadaşlar içimiz böyle bir kıpır kıpır oluyor. Neşeleniyoruz. Bak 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 bak. Gel bak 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 bak. Böyle bir seviniyoruz, mutlu oluyoruz arkadaşlar. Hepimizin içinde hayvan sevgisi var. Hayvan sevgisi tabi olmayan bu işleri asla ve asla yapamaz arkadaşlar. Onu da size şimdiden söyleyeyim. Gel abi gidelim şöyle. Yine orada da kuzular var.
Bu taraftan gidelim.
Gördüğüne göre. Oradan mı gidelim? Buradan gidelim. Hadi bakalım. Sen nereye geliyorsun sen? Buraya gel. Sen nereye geliyorsun sen? Şöyle öperim seni. Geç bakalım. Hadi yürü. Hayır buradan değil buradan. Hop. <laughs> Hop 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 hop. <laughs> Şımarık seni.
Gel kardeşim.
Buradan diğer kuzuların oraya geçiyoruz arkadaşlar. Yine Manisa'nın tam göbeğinde, merkeze çok yakın. Her tarafımız bağ, bahçe, yine dağlık, ormanlık, güzel bir yer arkadaşlar. Sade hayat. Maşallah, maşallah. Şişt, keçi. Şişt, keçi. Keçi. Sana ne oldu? Sen niye düşünüyorsun? Hastalığın mı var abi?
Keyifsiz biraz.
Keyifsiz mi?
Aha.
<laughs> Düşünüyor belli. Arkadaşlar kuzulara bakın. Şunların. <laughs> Tutamadım. Şunların güzelliğine bakın. Maşallah. Buraya mı çıkartıyorsun abi bahçeye hayvanları?
Aha.
Arkadaşlar yayıldıkları yerde görüyorsunuz. Çimenlik. Zaten bulunduğumuz konum itibariyle yeşillik bir alandayız. Etrafımız orman. Hayvanların otlandığı yerde görüyorsunuz yeşillik her yer. Buralarda besleniyorlar, büyüyorlar. Dağıstan abi de güzel bakıyor. <laughs> Hepsi aynı ağızdan.
Anneler
Annelerine bırakmıyor musun sen bunları?
bırakabilir şimdi.
<laughs> Ya sürmeli seni, sürmeli seni, sürmeli seni sen. <laughs> Geç bakalım. Sür bakalım. Arkadaşlar şimdi Dağıstan abi annelerine bırakacak kuzuları. O zaman da görürüz. Yine yemlerini takviye yaptı. Benekliği tutuyor mu? Bak şimdi bak. Şunun güzelliğine bak, şunun nasıl da insana yatkın şuna. Bunu seni. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Sen ne kadar insana yatkınmışsın sen. Hop. Aman dur kızma sen de. Yine de Aslan abim yemlerini veriyor arkadaşlar. Şimdi biraz sonra kuzuları bırakacağız. Annelerine kavuşacaklar. Görüyorsunuz anneleriyle etkileşim halindeler. Onlar da kuzularını arıyorlar. İşte annelik. Duygu böyle bir şey arkadaşlar. Onlar annesini biliyor. Anneleri onları biliyor. Tabii Dağıstan abimin burada iş bitmez arkadaşlar. Kocaman çiftlik. Bunların bakımı, yemi, suyu, gezdirmesi, her şeyi ayrı. Evet şimdi açıyoruz kapılarını. Bakalım görüntü nasıl olacak. Hop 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 hop. Hey maşallah maşallah. Anam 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 şunlara bakın anam.
Arkadaşlar şu çabaya bir bakın, şu telaşa bir bakın. Annesini bulan kaçıyor direkt. <laughs> Arkadaşlar bu arada Dağıstan abimin de bir YouTube kanalı var. Yeni açtı. Kendi yaşamını çekiyor. Burada hayvanları çekiyor. Nasıl bakılır, nasıl öğrenilir? Bunları Dağıstan abimden öğrenebilirsiniz. Kanalını da açıklama kısmına yazacağım. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Takip ederseniz sevinirim. Bunlar şimdi ne kadar oluyor abi? 2 saat. 2 saat boyunca annelerine emiyor. Aynen. Sürekli beraber olurlar. Bir hafta 10 gün beraber. Arkadaşlar ilk bir hafta 10 gün bu hayvanlar anneleriyle beraber olduktan sonra bunları ayırması gerekiyormuş. Günün 4 saati beraber geçiriyorlar. Annelerini emiyorlar, besin ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Daha sonrasında tekrar ayrılma durumuna geçiyorlar. Böyle daha sağlıklı oluyormuş. Dağıstan abi öyle söyledi. Dağıstan abinin tavukları da var, bıldırcınları da var. Birazdan oraya da geçeceğiz. Birazcık daha bu görüntüleri kaydedelim. Siz değerli abonelerimiz izlesinler. Ondan sonra tavuklarla bıldırcınlarımızın olduğu yere geçeceğiz.
Olan ne?
Evet, şunlara, şunlara maşallah. Arkadaşlar çok seviyoruz böyle hayvanları, hayvanlarla ilgilenmeyi, doğayla iç içe olmayı gerçekten çok seviyoruz. Sizler de eminim seviyorsunuzdur. Şimdi o zaman Dağıstan abi tavukların oraya geçelim. Oradan bıldırcınların oraya geçelim. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi tavukların olduğu yerdeyiz. Yani burada sürekli bir cins yok. Köylü tavuğu diye tabir ettiğimiz karışık. Ama has köylü tavuğu. Sen doğal besliyorsun değil mi abi? Bunlar doğal. Hem de çıkıyorlar yine gösterdiğimiz arazide yayılıyorlar. Orada kendileri doğal besinlerden yiyorlar. Günde kaç tane yumurta alıyorsun abi? Günde kaç tane yumurta alıyorsun?
Değişiyor 10, 15.
10, 15. Tabii bunları da tüketiyorsun, iyi oluyor değil mi? Yani hem yumurta ihtiyacını karşılıyor. Değil mi kız? <laughs>
Yumurta yemi vermiyoruz bunlara. Arpa ezmesi veriyoruz.
Vermiyor. Ne diyor?
Arpa ezmesi
Arkadaşlar tamamen burada durdukları süre zarfında da doğal besleniyorlar. Bak bak Erdem hemen bir tane bak. Hop. Doğal organik bir köy yumurtası. İşte. Yani bu mutluluk, asıl huzur budur. Yine burada bak şimdi Erdem su bak bak. Tam ne bağırıyor? Niye bağırıyor? Sevmek için tuttum. <laughs> Arkadaşlar horozumuz bağırmasından da bilindi. Tam bir köylü horozu.
Evet.
Direkt böyle cırtlak yani. Hemen kaçmaya çalışıyor. Bak bak bak. Bak. <laughs> Tabii. <laughs> Yine abi dövüş kavga çok oluyor değil mi? Horoz çok olduğu için.
Evet.
Aynen.
Daha birazını kestik.
Horoz çok olduğu için arkadaşlar yine dövüş kavga aşırı derecede inanılmaz olur. Böyle bir de köylü tavuğu horozu olduğu için ölümüne kıran kırana dövüşler burada meydana gelir. Mekanla müsait kafes dövüşü. <laughs> Hadi bıldırcından oraya geçelim arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada da Dağıstan abimin bizim yumurtalarımızdan alıp çoğalttığı bıldırcınlar var. Çokmuş duyduğuma göre Dağıstan abiden. Birazı kaybolmuş tabi alan büyük olduğu için. Birazını da afiyet olsun kesmiş yemiş. <laughs> Yani çok güzel eti var değil mi abi bu arada? Arkadaşlar burada yine Kıbrıs bıldırcınımız var. Buradan gördüğüm kadarıyla Japonlarımız var, jumbolarımız var ve Ukraynalar var tabi. Kümesin gözdeleridir. Yine içinden belli ediyor zaten kendini Erdem.
Aynen öyle.
Büyüklük açısından.
Tabii.
Bunları da doğal yemlerle besliyorsun abi herhalde.
Evet abi. Evet.
Yumurta yemi, fenli yem.
Yok.
Arkadaşlar fenli yem vermiyordu Aslan abim. Ya burada olduğu zaman her şey doğallıktan yana arkadaşlar. Baktığı hayvanlar, burada gezdirdiği yerler, yine yaşadığı alan etraf olarak güzel ağaçlık, yeşillik. Bir de iklim konusundan da sıcak bir iklimdeyiz şu an. Ankara'dan soğuktan sıcağa geldik. Bizim bile bir değişiklik oldu yani bizde de. Nereye geldiğimizi şaşırdık. Yine doğal bir yaşantım var. Dağıstan abi tekrardan bizi ağırladığın için çok teşekkür ederim abi.
Ayaklarına sağlık kardeşim.
Yani takipçilerim adına da kendim adıma da sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar yepyeni videolarda görüşmek üzere. Dağıstan abimin kanalının linkini bıraktım aşağıya. Tekrardan abone olursanız sevinirim. Bizi takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hayvan sevgisiyle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.